Evet, şimdi ölçümümüzü tamamladık. Cihaz üzerinde analiz yapacağız. Burada cihazımızın yaptığı analizleri görüyoruz. Burada ilk sırada hastamızdaki düşme riskini ölçüyor. İkinci olarak vertigo indicator diyoruz. Yani baş dönmesinin sebeplerine yönelik bir analiz yapıyor. Üçüncü de düşme riski hangi pozisyonlarda daha çok onu bize gösteriyor. Bir de hastamızda istemsiz yaptığı bir aşırı kasılma bir durumu varsa da hasta bunu da, cihaz bunu da tespit edebiliyor. Evet, şimdi düşme riskimiz, fall indeksimize baktığımızda burada 3 tane renkli alan var. Düşme riskini cihaz 3 ana grupta değerlendiriyor. Yeşil kuşak normal alan, sarı kuşak orta derecede bozukluğun olduğunu gösteren alan, kırmızı alanda ciddi bozukluğu gösteren alan oluyor. Burada tabii yüzde olarak da biz cihaz bunu hesaplıyor. Yaptığımız test sonucunda hastamızda %28 olarak hafif bir denge sorunu olduğunu söylüyor. Bunu geçiyoruz. İkincisinde burada gördüğümüz gibi bir skala var ve aynı zamanda işaretleme de yapıyor. Beyin, kulaklar ve boyun. Buradaki sorunlara göre oranlamalar yapıyor. Ben daha sonra bazı örneklerde göstereceğim. Burada hiçbir şekilde hastamızın kulakla, beyinle ve boyunla alakalı bir sorunu olmadığını cihaz burada bize gösteriyor. Gördüğümüz gibi şeylerde de yüzde oranları da tamamen sıfır olarak vermiş. Sonraki aşamada pozisyona bağlı durumları da hangi pozisyonda, hangi vücut pozisyonunda denge bozukluğu aşırı problemli onları gösteren alanda burada göstermiş oluyoruz. Evet, en sonuncusunu da gösterelim. Burada da hastamız herhangi bir istem dışı bir rigidite dediğimiz bir sorun yaşamamış. Gayet sisteme ve teste uyumlu bir sonuç göstermiş oluyor.